Yüzyıllar boyunca insanlık hayal kurmaktan hiç vazgeçmedi. Fikirleriyle geleceği şekillendirdi. Dönüştü, dönüştürdü. Bu dönüşümün bizi nereye götüreceği senin elinde. Hatırla, sen düşüncesin. Diken düşünürsen dikenliksin, gül düşünürsen gülistan. Uyan. Işığa doğru bir adım at. Alışkanlıklarını unut. Bildiğinin ötesine geç. Bu yeni bir dünya. Daha kapsayıcı, daha duyarlı, daha paylaşımcı, daha adil, daha aydınlık. Bugün gelecek yeniden yazılıyor. Dönüşümü yönetmek senin elinde. Harekete geç. Dönüşüm başlıyor.